Hoş geldin bahar, la la la. Hoş geldin dostum, la la la. Neşe getirdin, la la la. Dünyaya la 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 la. Hoş geldin bahar, la la la. Hoş geldin dostum, la la la. Yeniden doğmuş gibi şimdi bütün dünya. Yeniden doğmuş gibi şimdi bütün dünya.
Hoş geldiniz Menekşe Hanım.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
<clears throat> Yani geldiğin için teşekkür ediyorum.
Niye beğenmedin mi beni?
Ben teşekkür ediyorum.
Ha, tamam.
Tı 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 tı.
Kararım olumsuz.
Neden?
Bir kan.
Herhalde bir açıklamayı hak ediyorumdur.
Ah, köşeye sıkıştı. Çok fena.
Söyle. Ben mi?
Evlendin mi bugüne kadar?
Hayır.
Hayır. Yaşın kaç?
Yaşım yirmi beş.
yirmi beş.
Evet.
Hanımefendi otuz bir yaşında.
Ha, onu ben ama ben Birkan'a bir şey söyleyeceğim yine de.
Olur.
Bekara kadın boşamak kolaydır diye bir atasözümüz var.
Tamam.
Bir abin, abin ya da bir arkadaşın olarak söylüyorum. Hiçbir zaman büyük konuşma. Karşına öyle biri çıkar ki o kadar çok seversin, aşık olursun.
Şimdi bak bir şey söyleyeceğim.
Aile, bak sözümü bitirebilir miyim izin verirsen? Ailenle geçinemez, arada kalırsın. Arada kalmamak için sen e, akıllı bir e, insansın. Arada kalmamak için köprü kurman gerekir. O durumda.
Şimdi Demir Bey, ben sana tek bir söz vereceğim.
E,
Lep demeden leblebiyi anladım. Benim anamın sevgisine kimse önüne geçemez.
E, bu konuda Birkan çok net.
bak, bak, bak bunu alkışlıyorum.
Geçemez yani.
Bak, bak bunu alkışlıyorum. Bunu alkışlıyorum ve saygı duyuyorum. Herkesin annesi kendine göre öyledir ama e, senin ailen sana göre çok e, herkesle geçinebilir ama karşında gelecek eş adayı ya da eşin olacak hanımefendi seversin ama huylarını huylarını değiştiremezsin. Dersin ki zamanla belki değişir. Onlar belki anlaşamaz. İşte orada sen
Bak çok seversem şöyle bir şey yaparım. Hani ilk başta boşamayı düşünmem. Hani yakınlaştırmaya çalışırım, ortayı bulmaya çalışırım.
Allah korusun.
tamam.
Artık baktım çıkmaz olursa annemi kaybedeceğim, babamı kaybedeceksem annemi babamı tercih ederim, o şahsı tercih etmem.
Tamam. Tamam, buna saygı duyuyorum. Bak eş, bak buna saygı duyuyorum. Bir saniye.
Eş bulunur, anne baba hiçbir zaman bulunmaz.
Aynen öyle.
Bak buna saygı duyuyorum ama sen bir tecrübe evlenmiş, bu ayrılmış bir insan olarak ve birçok tecrübeler edinmiş bir abin olarak söylüyorum. Büyük konuşma. Artı ne eşinle aranı gidip annene babana anlat, ne annenle babanla yaşadıklarını gidip eşine anlat.
Bak.
Arada terazi olmayı başarabilirsen
Ya ben onları zaten biliyorum.
Doğru.
Benim kız kardeşlerim hepsi evli.
Bu doğru.
Ben bunları zaten tecrübeliyim, hemfikirim.
eyvallah o zaman.
Kim evlilikte ne yapıyor, ne ediyor ben bunu biliyorum. Zaten ben kalkıp laf taşıyan bir adam değilim ki. Normalde de taşımam zaten ki kalkıp anamın babamın söylediğini eşi.
Yok ben söylemiyorum öyle, yanlış yanlış algılama.
İşte dengeden bahsediyor Demir Bey de.
Evlendiğin an işte bak şu anki olgunluğun o zaman da devam etsin.
Peki. Peki bir şey söyleyeceğim.
Yok o şekilde.
Hanımefendi bir soru sordu Birkan. Sen dön oraya. Bir açıklama yapacaksın herhalde dedi.
Ne
Aa.
ne ne olumsuz kararı mı mı?
Bir daha sor Menekşe.
Olumsuz da neden?
He.
E saç
Sarı diye.
Hayır, ne alakası var? Ben hani şey e, esmer bayan daha çok benim ilgimi çekiyor.
Esmer, e, o zaman esmere boyatayım ben saçımı.
Yok yok ona hiç de hiç girme oralara.
O konulara girme.
Yok yok. Biz o, o, oralara hiç girme. Oradan geri dön hemen bir.
Aynen.
Oradan geri dön. Bunu çok duyduk burada.
E saçlar zaten esmerdir. Akınca zaten esmer olacak. Boyadı.
Orijinal sarışın değilsin.
Orijinal sarışın tabii ki değilim.
Hı, anladım.
Bir de yaş konusu da var Zuhal abla yani.
Yaş.
Bari bir çaya davet etseydin. Bari orada belki fikrin değişirdi.
Çok iyi ya.
<laughs> Direkt olumsuz diyorsun.
Çok haklısın.
Hadi Muhammed sen söyle.
Hadi buyur. Al sana.
Sert, sert kayaya çarptı.
Bak şimdi.
Bak şimdi falan yok.
Evet.
Yani senin erkek olarak
Bak
Dön dön
nezaket yapıp beni çaya
karşında
oraya dön.
davet etmen lazım.
ağlayan bir bayan yok.
Dur dur oraya dön oraya dön. Şimdi bir dakika müdahale etmeyin. Bir susun durun ya.
Nezakette bulunup beni çaya davet edeceksin. Belki orada fikrin değişecek. Belki sohbetimiz güzel gelecek.
Ama şimdi tamam çaya çıkalım önemli değil ama benim kararım gene olumsuz olacak.
Nereden biliyorsun? Üç gün sonra sen gelirsen bana.
Ay.
Ben mi?
Oo! Oo! <laughs> Ben de gazı veriyorum ha.
Bu da bir farklı bir görüş tabii ki.
Ben olsaydım beni çaya davet ederdim.
Hmm.
Şimdi böyle bir... <laughs> Ya siz de abi.
Ya resmen söylüyorum, daha ne söyleyeyim?
Ercan'a bak, çaylar da benden yazmış, hemen atladı.
Ya bak şimdi şöyle bir şey var Zuhal abla.
Çay içmiyorsan ben sana kahvede yaparım, sıkıntı yok.
Oo! Bir dakika. Bir saniye hep beraber üç dediğimde bir, iki, üç. Oo!
Yürü be Menekşe.
Zuhal abla şimdi bak gerçekten harbi köşeye sıkıştırdı beni.
Renge bak.
Şöyle bir şey söyleyeceğim. Ya şimdi Zuhal abla şöyle bir şey var. Bak şimdi kahve de içeriz, çay da içeriz.
Bana anlatma, onu anlat.
Nezaketen biz normalde de hani insanlarla içeriz ama kararım olumsuz olduğunu bile bile mi çay içeceğim benle?
İnsanlar zaten... Evet, belki kararın değişecek.
Benim mi?
Evet.
Vallahi kararımın değişmesi için yani bilmiyorum, olabilir belki ama ben hani şu anki şu an itibariyle olumsuz karar diyorum
Hı. Dur dur. Sonuçta sen de
Yavaş yavaş.
yani.
insansın, ben de insanım.
E, tabii sonuçta
İleride bir gün nasıl fikirler değişiyorsa senin de fikirlerin değişebilir.
e, tabii ki sonuçta insanlarız yani de ama dediğim gibi yani
O zaman daha fazla uzatma, beni çaya davet et. Daha ne bekliyorsun?
Oo! Oo! Oo!
Zuhal abla. Zuhal abla.
Semaver getirteceğim buraya vallahi billahi.
Zuhal abla ben harbiden gerçekten istikrarı çok hoşuma gitti. Yani bir bayan çıkıp kendini bu kadar göstermesi bence çok cesaret isteyen bir şey.
Vallahi özgüvendir bu yani. Kesinlikle.
Ben bu kararın karşısında seninle harbiden çaya çıkıyorum. Harbiden.
Oo! Oo! Oo!
Ben alayım götüreyim bunu.
Ben alayım götürün bunu. Olur buyur. Paket mi yapalım? Ben alayım götürün bunu ne ya? Seni tebrik ediyorum Menekşe. Dişli kız. Hep de Birkan'ın inadını kırdın yani.
Yani vallahi yani.
E hadi çaya gidin de.
Yani artık çıkmaz yok yani.
E hadi da. E hadi buyurun.
Buyurun.
Bir çay gelsin, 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 Ercan söyle bir çay gelsin.
Olsun bir sohbet edin.